Yargı hizmetlerinin etkinliğini artırmaya yönelik kanun değişikliği taslağı üzerindeki çalışmalar hızla ilerliyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yaptığı açıklamada ve şu an için altmış yedi maddeden oluşan bir taslak üzerinde çalışıyoruz. Ancak milletvekillerimiz bu maddelere eklemeler yapabilir ya da çıkarabilirler. Bu konuda tamamen onların takdirine bağlı o şeklinde konuştu ve yoğunluğa vurgu yaptı. Kamuoyunda sekizinci Yargı Paketi olarak bilinen yargı hizmetlerinin etkinliğini artırmaya yönelik kanun değişikliği taslağı, altmıştan fazla maddeden oluşan bir paket içeriyor. Bu taslak, adalet sisteminde etkin değişikliklere odaklanmayı amaçlamaktadır. İşte sekizinci Yargı Paketi'nin sunduğu önemli değişiklikler. yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla evlenen kadınlar, eşinin soyadı yerine kendi soyadını kullanma hakkına sahip olacak. Baba ile çocuk arasındaki soybağının reddi davası, annelerin bu hakkı kullanma imkanını sunacak. Evlat edinenlerin adları, evlatlığın kimliğine ana ve baba adı olarak eklenme opsiyonuna sahip olacak. bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinden sonraki hak, hükmün açıklanmasının geri bırakılması, kararlarına karşı istinaf mahkemesine başvuru yapılabilir. Hapis cezası gerektiren suçlarda bir gün için belirlenen otuz Türk lirası olan ön ödeme miktarı yüz T L'ye yükseltilecek. Adli para cezalarında doğrudan kesilen miktarın üst sınırı üç bin T L'den on beş bin T L'ye çıkarılacak. Koşullu salıverilme süresinin beşte biri, hükümlünün denetimli serbestlik şartlarında geçirilmesine olanak tanıyacak. Bu düzenlemeyle her hükümlü, cezasının en az yüzde kırkını cezaevinde geçirmiş olacak. Denetimli serbestlik uygulamasının süresi maksimum üç yıl olacak. Hükümlüler arasında sıfır altı yaş grubunda çocuğu bulunan kadınlar, ağır bir hastalık, engellilik veya eşinin nedeniyle hayatlarını tek başlarına sürdüremeyenler ve yetmiş yaşını doldurmuş olanlar, koşullu salıverilme için öngörülen sürenin beşte üçünü ceza infaz kurumlarında geçirmeleri durumunda denetimli serbestlikten faydalanabilecek. Zorlama hapsine itiraz yolu, Kadına Şiddetle Mücadele Kanunu'nda düzenlenecek. Makul sürede yargılanma hakkının ihlal edildiği iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne, A Y M, yapılan bireysel başvurular ve A Y M'nin incelemeyi sürdürmeye karar verdiği başvurular için Tazminat Komisyonu'na başvuru imkanı getirilecek. Bu düzenleme, kanunun yürürlüğe girdiği tarihte A Y M'de bekleyen bireysel başvuruları da kapsayacak. Hakkında ikinci defa tekerrür hükümleri uygulanan hükümlüler, cezalarının dörtte üçünü infaz kurumunda iyi hal şartlarına uygun olarak geçirmeleri durumunda koşullu salıverilmeden faydalanabilecek. Şu anda ikinci defa mükerrer olanlar, cezalarının tamamını infaz ettikten sonra tahliye olabiliyorlar. Yeni düzenleme ile ikinci defa mükerrer olan hükümlüler, cezalarının dörtte üçünü tamamladıktan sonra salıverilebilecekler. Denetimli serbestlikten yararlanamayan ikinci kez mükerrer olan hükümlüler ise denetimli serbestlikten faydalanabilecekler.
Hukuk sektöründe iki on yıl kıdeme sahip olan profesyoneller, sınavsız bir şekilde arabuluculuk yapma yetkisine sahip olacaklar. İcra ve İflas Kanunu ile Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda yapılan düzenleme ile parasal sınırlar, yeniden değerleme oranında artırılacak ve bin T L'nin altındaki miktarlar dikkate alınmayacak. Bölge Adliye Mahkemesi'nin kaldırma kararı sonrasında ilk derece mahkemesince verilen kararlar ile Yargıtay'ın bozma kararı üzerine tekrar verilen kararlara karşı, ilk karar tarihinde geçerli olan parasal sınırlara göre istinaf ve temyiz başvuruları yapılabilecek. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Ocak ayında açıkladığı yeni yargı paketinin önemli değişiklikleri içeren bir düzenleme olduğunu ifade etti. Bu düzenleme, kısa bir süre içinde T B M M'ye sunulacak ve resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Yeni yargı paketinin içeriği hakkında Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan gelen açıklamalara göre, kanun paketi üzerindeki çalışmalar halen devam ediyor. Bakan Tunç, bu düzenleme kapsamında yargı uygulamalarını etkileyen bir dizi önemli konunun yer aldığını belirtti. Bakan Tunç, o suç işleyenin cezasız kalmaması önemli. Örneğin, iki yılın altında hapis cezasına çarptırılan bir kişi, koşullu salıverme süresiyle birlikte değerlendirildiğinde hiç cezaevine girmeden serbest bırakılıyor. Bu durumu göz önüne alarak adaleti sağlamak önemlidir. Bu nedenle suç işleyenlerin cezalarının etkili bir şekilde uygulanması gerekiyor, o şeklinde konuştu. Bu durum toplumda cezasızlık algısına yol açıyor. Bu nedenle denetimli serbestlik süresinin otomatik olarak bir yıl değil, belirli bir oranda, örneğin beşte bir oranında olabileceğini belirtti. Ancak bu konuda alınacak kararın milletvekillerine bağlı olduğunu ifade etti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Ankara'da gazetecilerin sorularını yanıtlarken genel af konusuna da değindi. Bakan Tunç, sekizinci yargı paketinin herhangi bir af içermediğini ifade etti. Yeni yargı paketinde mahkumlara yönelik af veya infaz düzenlemesine dair herhangi bir madde bulunmadığını açıkladı. Yargı hizmetlerinin etkinliğini artırmaya yönelik kanun değişikliği taslağı üzerindeki çalışmalar hızla ilerliyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yaptığı açıklamada, ve şu an için altmış yedi maddeden oluşan bir taslak üzerinde çalışıyoruz. Ancak milletvekillerimiz bu maddelere eklemeler yapabilir ya da çıkarabilirler. Bu konuda tamamen onların takdirine bağlı o şeklinde konuştu ve yoğunluğa vurgu yaptı. Kamuoyunda sekizinci yargı paketi olarak bilinen yargı hizmetlerinin etkinliğini artırmaya yönelik kanun değişikliği taslağı, altmıştan fazla maddeden oluşan bir paket içeriyor. Bu taslak, adalet sisteminde etkin değişikliklere odaklanmayı amaçlamaktadır. İşte sekizinci yargı paketinin sunduğu önemli değişiklikler. yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla evlenen kadınlar, eşinin soyadı yerine kendi soyadını kullanma hakkına sahip olacak. Baba ile çocuk arasındaki soybağının reddi davası, annelerin bu hakkı kullanma imkanını sunacak. Evlat edinenlerin adları, evlatlığın kimliğine ana ve baba adı olarak eklenme opsiyonuna sahip olacak.
bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinden sonraki hak, hükmün açıklanmasının geri bırakılması, kararlarına karşı istinaf mahkemesine başvuru yapılabilir. Hapis cezası gerektiren suçlarda bir gün için belirlenen otuz Türk Lirası olan ön ödeme miktarı yüz T L'ye yükseltilecek. Adli para cezalarında doğrudan kesilen miktarın üst sınırı üç bin T L'den on beş bin T L'ye çıkarılacak.